Merhaba arkadaşlar, ilk dersimizde karşınızdayız. Bu dersimizde Visual Studio 2010'u tanıyacağız. Ufak bir giriş yapalım hemen. Uygulamamızı çalıştırdığımızda böyle bir ekranla karşı karşıya geleceğiz. Buradan Open Project yeni bir daha önceden açtığımız projeni açmamızı sağlar. New Project yeni bir proje açmamızı sağlar. Biz New Project'e tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Buradan şu location kısmından projemizi nereye kaydedeceğimizi seçebiliriz. Ben buradan masa üstüne seçiyorum. Name kısmından projemize genel bir isim verebiliriz. Ben buraya hemen giriş diye bir isim veriyor. Windows Form Application'ı seçip OK'a tıklıyorum. OK'a tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Biraz bekliyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda hemen bu ekranı tanıyalım. Form 1 yazan kısım bizim projemizin designer'ı yapacağımız kısım. Designer'ımızı yaparken Toolbox kısmından sol taraftan Toolbox kısmındaki kontrollerden faydalanıyoruz. Burada birçok kontrolü görebilirsiniz. Butondan data grid'e kadar. Sağ tarafımız Solution Explorer kısmında uygulamamızın adı burada. Properties projemizin ayarları burada. Properties başlığı altındaki kısımlarda ayarlarımız mevcuttur. Referanslarımız C#'ın Net Framework kütüphanesindeki olması gereken bazı referanslar burada otomatik olarak ekleniyor. Form kısmı ise form kısmının designer kısmı, hemen şöyle bir görelim. Buraya formumuzun üzerine getirdiğimiz kontrollerin, kodların oluştuğu kısım otomatik olarak kodlar burada oluşuyor. Buraya bu kısımda istediğimiz kadar proje ekleyebiliriz. Solution programlamaya giriş kısmına gelip Edge kısmına gelip buradan New Project seçebilip buradan istediğimiz şekilde bir proje ekleyebiliriz. SharePoint, Silverlight, Web dosyaları, buradan Windows dosyaları falan ekleyebiliriz. Biz şimdilik şöyle hemen küçük bir şey bırakalım.
Hemen ufak bir örnek yapalım. Burada toolbox olmayan arkadaşlar için View kısmına gelip buradan toolbox seçebilir veya Ctrl WX'e basarak otomatik olarak oluşturabilir. Hemen buradan toolbox'ı seçiyorum. Çıkan kontrollerden bir tane butonu sürükleyip bırakıyorum form üzerine. Form buton 1 yazan yerde ayarlama yapabilirim. Butona sağ tıklayıp Properties kısmına gelip şurada açılan pencere text kısmından butonun ismini değiştirebilirim. Mesaj gönder yapıyorum. Biz programcılar her şey düzenli olması için nesnemizi eklerken, kontrolümüzü eklerken name kısmını da otomatik olarak yazarız. Butonları btn olarak kısaltmış olarak yapabiliriz. Bunun adı da btn gönder olsun. Buton olduğu anlaşılsın diye başına btn diye kısaltma yazıyoruz. Mesaj gönder butonuna çift tıkladığımız zaman butonun click event olayına geliriz. Hemen bu sayfayı da açıklayacak olursak, bu sayfa daha demin gördüğümüz şuradaki refere kısmının projemizde using komutuyla çalışmasını sağlıyoruz. Bu projeler, bu referanslar, bu kütüphaneler olmazsa projemizi yazamayabilir, yazmakta zorluk çekebiliriz. O yüzden bunları olabildikçe dikkatli bir şekilde işimize yarayan kütüphaneleri burada yazıyoruz. Buton click olayının altına hemen şöyle küçük bir örnek yapalım. Message box show açıp hemen hello world diye bir dosya hemen bir şey yazabiliriz. Burada bende bir hata verdi. Hemen bakıyorum. Şurada message box diye düzeltirsem olur. F6'layıp kaydediyorum projemi. Hatta şurayı değiştiriyorum. Kodbankası.com olarak değiştiriyorum. Hani bir arada reklamımız olsun. Tekrar F6'layıp F5'e tıklıyorum. Burası formumdu. Mesaj gönder butonuna tıkladığın zaman ekrana message box olarak geliyor. Bu ufak bir örnek. Giriş olarak düşünebilirsiniz. Biraz daha değiştirip formumuza bir kontrol daha ekleyelim. Buradan hemen formumuza da bir text box ekliyorum. Text box içindeki bilgiyi ekranda göstermek istiyorum. Hemen text box'ın ayarlarını yapıyorum. Properties kısmına tıklıyorum. Name kısmında text box'ları txt olarak gösteriyoruz. Buraya da mesaj yazıyorum.
Butona tıkladığım zaman text box içindeki veriyi ekranda bana göstermesini istiyorum. Tekrar mesaj gönder butonuna tıklayıp kodbahçesi.com yerindeki değeri silip text mesajın text özelliğindeki veriyi bana göstermesini istiyorum. Seçiyorum. Tekrar F6'yı kontrol edip F5'e tıklıyorum. Text box'ın içine kodbahçesi.com yazıp mesaj gönderdim. Gördüğünüz gibi text box içindeki veriyi tekrar bana gösterdi. Evet arkadaşlar, C Sharp'a giriş, programlamaya giriş kısmındaki ilk videomuz bu kadar. Derslerimiz devam edecektir. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz.